Hadi bunu yapalım. Alya bak. Alya bak aynısı. Al aynısının üstüne koy. Al. Aynısının üstüne koy. Hop gel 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 tut. Tut akıllım gel. Hop aynısının üstüne koydum. Alkış. Alya bak. Aynısı. Alyoş bak. Aynı. Bak aynı. Aynı. Aynı mı bunlar? Hadi üstüne koyalım. Al. Al Alya. Al. Al aynısının üstüne koy. Koy üstüne. Hayır hayır buraya. Sık. Vik vik. Vik vik. Sık. Aferin sana. Vik. Sık sık sık. Aferin sana. Hayır. Ver bana. Aferin sana. Vereyim mi Alyoş? Ver. Ver ver ver. Vereyim mi? Al bakalım. Ay. Bip bip. Ne o? Ne diyor? Alo. Sık. Sık Alyoş. Ver bana ver. Aferin sana. Aldı bakalım hadi. Al. Al. Aldın. Alyoş tut. Hop. Alyoş bak. Attım. Tut Alyoş. Tut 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 tut. Tut akıllım tut. Hop. Boşalttım. Aldım. Tut tut bırakma akıllım tut. Aferin sana. Evet. Attım. Al. Burada Alyoş bak. Yakaladın. Alyoş at. At. Hadi at bana at. Aferin sana. Alyoş yakala. Attım attım attım. At. Aferin sana. Attım. At Alyoş. Aferin sana. Ee. Hadi at. Bana at. Buraya buraya buraya. At. Aferin sana. Hop yakala yakala yakala. Alyoş attın. Hop yakala yakala yakala. At. Ee. Ver hadi. Ya hayır. <laughs> Nasıl yapıyor? Vak vak vak.
Nasıl yapıyor? Vak vak vak. Evet, vak vak vak. Ördek. Ördek. Vak vak vak. Hadi takalım. Tak Alyoş buraya. Hayır, onu oraya takacağız. Bekle. Hoppala. Geldim. Alyoş bak. Vak vak vak. Vak vakı buraya takıyoruz. Hadi alalım. Hop. Taktım. Ne bu Alyoş? Vak vak vak. Söyle vereceğim hadi. Vak vak vak. Aferin sana. Çok güzel söyledin. Al bakalım. Heh. Tamam. Vak vak vak. Vay şerefsiz seni. Vay şerefsiz.